Yusuf Bey? Ne oldu? Arzu yakalandı mı? Yusuf Bey, bir haber var mı?
Var Melek Hanım, var.
Allah Allah. Bir şey mi oldu acaba?
Ne dedin anne?
Yok kızım, bir şey yok.
Bir şey olmuş.
Yusuf ne oldu oğlum, söylesene.
Kızlar, hadi siz odanıza çıkın.
Niye?
Kızlar üzmeyin beni lütfen.
Hadi İnci çıkın.
Ben anladım ne olduğunu. Yine kaçmayı başardı değil mi? Yine yaptı yapacağını. Bizim hayatımızı alt üst edip bir şekilde kaçtı gitti.
Selim.
Abla o bir şeytan. O kadın bir şeytan. Şimdi ne yapacağız peki? Böyle oturup başımıza bela gelmesini mi bekleyeceğiz? Ben anlamıyorum ya, ben gerçekten anlamıyorum. Ya bu kadın bir şekilde her defasında kazanmayı başarıyor.
Bu sefer başaramadı Selim. Bu sefer başaramadı.
Nasıl?
Yakalandı mı?
Ne oldu? Yusuf oğlum.
Arzu'nun arabası gözlerimin önünde uçuruma yuvarlandı. Jandarmadan kaçarken büyük ihtimalle uçurumu fark etmedi. Sonrasında kayalıklara çarpıp patladı. Sonrasında da denize yuvarlandı.
Çok süratliydi komutanım. Hız kesmeden aynı hızla uçuruma yuvarlandı. Yani o araçtan birinin sağ çıkması imkansız.
Arama çalışmaları ne durumda?
Kurtarma ekibinin balık adamları denizde tarama yapıyorlar efendim. Bizim ekip de sahil şeridini arıyor.
Tamam, çalışmalara tüm hızıyla devam edilsin. Ceset bulunana kadar hiç kimse buradan bir yere ayrılmayacak.
Emredersiniz komutanım.
İşte sonrası anlattığım gibi.
İnsan düşününce bile tüyleri ürperiyor.
Yani tamam, ben Arzu'nun hep cezasını çekmesini istemiştim ama...
Ya ne olurdu bizimle uğraşmak yerine kendi hayatına baksaydı ne olurdu?
Ne diyelim kızım? Allah taksiratını affetsin.
Bilmem farkında mısınız ama Arzu'dan bahsediyoruz. Bugüne kadar Elif'e, bize yapmadığı kötülüğü bırakmayan kadından. Yani sizce her şeyin bir anda oldu bittiği gelmesi tuhaf değil mi?
Ne demek istiyorsun yani?
Bakın ben o cesedi gözlerimle görmedikçe ne Arzu'nun öldüğüne ne de bizim hayatımızdan sonsuza dek çıktığına inanmayacağım.
İyi de oğlum, Yusuf Bey oğlum kendi gözleriyle görmüş.
Anne, Arzu'yu bilmiyormuş gibi konuşuyorsun.
Selim, eğer sen de benim gördüklerimi görseydin böyle düşünmezdin. Benim gözümün önünde patladı araç. Yani o araçtan sağ çıkması imkansız.